Aslında ben biraz hazıra kondum diyebilirim. E, hocam az önce anlattı. E, çok tarihi eski e, makineler. Bunların e, büyük emekleri vardı e, eskiden. Yani fotoğrafa emek çekiliyordu.
Hı hı.
Nasıl? E, birkaç aşamadan geçiyordu. Yani işte e, bizim bile bilmediğimiz banyo diye tabir edilen e, o bölgeleri vardı, o durumları vardı. Fakat e, ben e, öyle değil. Ben biraz hazıra kondum. Yani teknolojik çağda başladım ben, öyle söyleyeyim. E, on seneye varmaz benim fotoğrafçılığım. E, emekli olduktan sonra e, böyle değerli e, fotoğraf duayenlerinin e, yanına işte e, takılmak suretiyle emekli olunca bir şey arıyorsunuz. Bir hobi arıyorsunuz, bir uğraş arıyorsunuz.
Evet.
Ben de e, işte arkadaşlarım baktım hepsinin elinde makine var. Ben de bir e, makine alayım, bu işe başlayayım. Hatta önce küçük makine vardı. Bizim İsmail Değirmenci'yi bilirsiniz.
Evet.
Ya şu makineyi cebine bir sok derdi. <laughs> Yani küçük bu derdi hani. Başka yani daha büyük makineler alalım sana. Sonra Hasan Karaca vardı, bilirsiniz belki.
Program yaptık. Selam olsun Hasan abiye.
Yaptınız. Ee, Hasan Karaca hem ünlü şairdir hem de fotoğraf sanatçısıdır. Onun bir makinesi vardı. Ben onu aldım. Ee, zannediyorum iki bin on altı on beş falan olabilir. O civarda aldım. Sonra e, işte onun devri kapanmadı ama onu başka bir arkadaş istedi. Yeniden bir makine daha aldık. Böyle devam ediyoruz. Şimdi e, aslında belki siz soracaksınız ama hocamın önünde de ben e, e, cevaplarken biraz arederek cevaplıyorum. Çünkü kendisi hoca.
Estağfurullah.
Fotoğraf e, zevkli olduğu kadar tehlikeli bir iştir de. Bakın o zevkli tarafını konuşuyoruz ama tehlikeli tarafını hiç konuşmuyoruz. Mesela e, hakikaten kendinizi öyle kaptırırsınız ki yanı başınıza gelen bir yılanı göremezsiniz.
Hmm.
Efendime söyleyeyim, nasıl söyleyeyim, önünüzdeki bir derin çukuru göremeyebilirsiniz vizöre bakarken.
Göremeyebilirsiniz.
Böyle tehlikeli anları var. Mağaralarda fotoğraf çekerken e, yabancı hayvan saldırısına uğrama tehlikeniz var. E, ne bileyim bir kaya dibinden yüksekten çekerken aşağı düşme tehlikeniz var.
Düşme tehlikesi olabilir. Doğru.
Yani fotoğrafın bir sınırı yok. Yani fotoğraf sanatının bir sınırı yok. İşte makinayı al gözüne çek. Böyle değil. İnsanlar açı arıyorlar. Nereden çekersem daha güzel olur. Hangi açıdan çekersem daha. İşte o, o açılar biraz da tehlikeyi de beraberinde getirebiliyor. İşte tabii tabii mesela bir, buna bir örnek verebiliriz.
Evet, yani dikkatli olmak lazım birazcık.
Kara, Karapınar'da bir e, böyle yeraltı şehirleri gibi bir noktalar var.
Hı hı.
Oralarda fotoğraf çekerken Profesör Doktor Hüseyin Muşmal hocamla beraber <laughs> ona hocama da selam olsun buradan.
Ha, selam olsun hocama da.
E, kapıda yukarıda yılanı gördük. Yılan başını böyle uzatıyordu. E, Bayram abi dedi Hüseyin Muşmal hocam. Bakın dedi belki burada hazine de olabilir. Yılan var kapıda dedi filan. Hazine şeylerinde yılan olurmuş ya böyle hani.
Öyle mi? Hı.
Hani böyle derler. Böyle derler. Ne, böyle bir şey yoktur da insanlar böyle diyorlar yani.
Evet, söylemiş olabilir.
Evet, böyle bir söylenti var. Yani o yılanı oradan kaçırıncaya kadar bayağı bir mücadele ettik. Sonra da içerisi kapkaranlık bir yer. Hocam ben buraya geri geri gireyim böyle. Böyle gire, girmeye korktum geri geri. Yani düşünün bak geri geri giriyorum ama arkada bir hayvan varsa, bir tehlike varsa ondan haberim yok. İşte böyle bir tehlikeli yanı da var fotoğrafçılığın.
Evet.
Dolayısıyla ama her şeye rağmen çok güzel bir uğraşı. Herkese tavsiye ederim. Buradan benim acizane tavsiyem, her e, fotoğraf çekenler fotoğraflarını silmesinler. O anda çektiği o fotoğraf ona göre bir belgedir, ona göre bir tarih atmıştır oraya. Yani fotoğraf çekmek hem oranın belgesini yapıyorsunuz hem de tarihini atmış oluyorsunuz. Mesela düşünsenize iki bin yıl önce bu teknoloji olmuş olsaydı iki bin yıl önceki Konya'yı görsek ne güzel değil miydi?
Ne güzel olur, değil mi? Ya şuradan bir on beş yirmi yıl öncesi görünce bile bir böyle bir farklı oluyoruz.
Olurdu değil mi? Bir hoş oluyor insan. Dolayısıyla e, hangi kardeşimiz bu işe meraklıysa, gerçi herkes meraklandı, cep telefonları çıktı, bilmem ne oldu.
Herkes artık elinin altında.
<laughs> Herkes elinin altında bir fotoğraf makinesi taşıyor bunu böyle olur, olunca. Yani çekilen fotoğrafları bir yerde biriktirsinler, saklasınlar. Yani silivermesinler, böyle basitçe silini veriyor, silmesinler. Alsınlar e, işte o hard disk dedikleri bir durum var, depolayıcı. Onun içine depolasınlar, atsınlar, yirmi sene sonra çok değerli bir fotoğrafla karşılaşılabilir.
Belki bir miras gibi bir şey aslında. Evet. Reklama gideceğiz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten de yani çok keyifli gidiyor söyleşi, program. Tabii veda etmiyoruz. Reklama gidiyoruz. Kısacık bir ara istiyoruz sizlerden. Sonrasında buradayız.
Canev Mobilya'nın sunduğu Hayat Var programı devam edecek.
Emlak Konut Bilgilendirme.